Numara altı. Bugün her şeyin benim için değiştiği gündür. Her zaman başlamak için mükemmel anı bekliyoruz. Daha fazla zamanımız, daha fazla paramız veya daha fazla güvenimiz olduğunda o zaman bu değişikliği yapacağımızı düşünüyoruz. Ama bu bekleme hiç bitmiyor. Zaman geçmeye devam ediyor, günler aylara ve aylar yıllara dönüşüyor. Eğer şimdi harekete geçmeye karar vermezsen hiçbir şey değişmeyecek. Bugün her şeyin değiştiği gündür. Dünyanın senin için karar vermesi nedeniyle değil, senin böyle olmasını seçtiğin için. Artık bahaneler yok, kendini hazır hissetmeyi beklemek yok, yapman gerektiğini bildiğin şeyi ertelemek yok. Değişim bir gecede olmaz. Bu, büyülü bir olay ya da evrenden bir işaret hakkında değil. Bu, şu anda aldığın bilinçli bir karar hakkında. Bugünden itibaren farklı düşünmeye ve hareket etmeye karar veriyorsun. Bugün hayatının kontrolünü eline alacağın gün olduğuna karar veriyorsun. Gerçekliğini dönüştüren insanlar bunu koşulların uygun olması nedeniyle yapmazlar. Zorluklara rağmen hareket etmeye karar verdikleri için yaparlar. Daha fazla şansa, daha fazla yeteneğe veya daha fazla fırsata sahip değiller. Sahip oldukları şey, işlerin olmasını sağlama kararlılığıdır. Şimdiye kadar olan hayatına bak. Başardığın her şey, kaybettiğin her şey, istediğin gibi olmayan her şey. Bunların hiçbiri geleceği tanımlamaz. Tek önemli olan şey bu andan itibaren ne yapacağındır. Aynı şeyi yapmaya devam edersen aynı sonuçları alırsın. Ama değişmeye karar verirsen gelecek de değişir. Gerçek değişim büyük jestlerle başlamaz. Günlük küçük kararlarla başlar. Bugün ertelemeyi bırakmaya karar veriyorsun. Bugün korkularınla yüzleşmeye karar veriyorsun. Onlardan kaçmak yerine. Ne kadar küçük olursa olsun ilk adımı atmaya karar veriyorsun. Stoacılar şimdinin gerçekten sahip olduğumuz tek şey olduğunu biliyordu. Dün ne olduğunu veya yarın ne olacağını kontrol edemezsin ama bugün nasıl hareket edeceğine karar verebilirsin. Ve eğer bugün hayatının aynı olmayacağına kararlı bir şekilde karar verirsen, bu gerçek bir dönüşümün ilk adımı olacaktır. Tüm cevaplara sahip olman gerekmiyor. Yüzde yüz hazır hissetmen gerekmiyor. Sadece bugün her şeyin değiştiği gün olduğuna karar vermen gerekiyor. Çünkü bir şey başaranlarla aynı yerde kalanlar arasındaki fark, ilklerin beklemek yerine hareket etmeleridir. Mükemmel fırsatı, motivasyonu veya başkalarının onayını beklemeye devam etme.
Başlamak için daha iyi bir gün olmayacak. Şimdiye kadar daha iyi bir zaman olmayacak. Hayatını değiştirmek istiyorsan bugün başla. Bugün harekete geçmeye karar verdiğin, eyleme geçtiğin, korkuyu geride bıraktığın ve gerçekten istediğin hayatı inşa etmeye başladığın gündür. Çünkü değişim olan bir şey değil, karar verdiğin bir şeydir. Ve sen bugün her şeyin benim için değiştiği gün olduğuna karar veriyorsun. Numara yedi. Büyümeyi, gelişmeyi ve asla pes etmemeyi seçiyorum. Büyüme bir kaza değildir. Tesadüfen olmaz ve şansa bağlı değildir. Büyümek bir seçimdir. Ve bugün ilerleyen, her gün gelişen ve koşullar ne olursa olsun pes etmeyen biri olmayı seçiyorum. Hayat yoluma meydan okumalar koyacak. Her şeyin karşıma çıktığı, çabanın boşa gittiği ve pes etmenin en kolay seçenek olduğu anlar olacak. Ama pes etmek planlarımda yok. Zorlaştığında bırakan o insanlardan biri olmayacağım. İlerlemeye devam edeceğim. Çünkü biliyorum ki her şeyin değeri çaba, disiplin ve dayanıklılık gerektirir. Tüm cevaplarla doğmadım, tüm yeteneklerle doğmadım. Ama bu öğrenemeyeceğim, gelişemeyeceğim ve kendimi aşamayacağım anlamına gelmez. Her gün kendimin daha iyi bir versiyonuna dönüşüyorum. Her hata bana öğretir, her engel beni güçlendirir, her düşüş beni daha dayanıklı yapar. İstediğini elde eden insanlar en zeki, en yetenekli veya en şanslı olanlar değildir. Pes etmeyi reddedenlerdir. Büyümenin tek yolu ilerlemeye devam etmek olduğunu anlayanlardır, kaç kere başarısız olursa olsunlar. Bugün geçmişimin geleceğimi belirlemediğine karar veriyorum. Daha önce kaç kere başarısız olduğum önemli değil, çünkü her gün farklı bir şekilde işleri yapma fırsatıdır. Dünün hatalarında takılıp kalmayacağım, çünkü odak noktam bugün daha iyi olmak için ne yapabileceğim üzerindedir. Stoacılık, ilerlemenin hemen olmadığını ancak sürekli olduğunu öğretir. Her gün yüzde bir gelişirsem zamanla fark devasa olacaktır. Mükemmellik aramıyorum, ilerleme arıyorum. Adım ne kadar küçük olursa olsun, önemli olan asla durmamam. Etrafıma bakıyorum ve iki tür insan görüyorum: kendini kabul edenler ve büyümeye karar verenler. Bazıları konfor alanında kalmayı seçer, diğerleri korkularıyla yüzleşmeyi ve evrim geçirmeyi seçer. Ben büyüyenlerden olmayı seçiyorum. Motivasyon beklemiyorum. Kimsenin onayına bağlı değilim. Aynı yerde kalmak için bahane aramıyorum. Gelişmeyi seçiyorum çünkü bugün yaptığım her çabanın geleceğimde yansıyacağını biliyorum. Zor günler olacak. Yorgun, frustrasyon dolu veya şüphelerle dolu hissettiğim anlar olacak. Ama bu anlar beni tanımlamayacak.
Beni tanımlayan şey ilerlemeye devam etme kararıdır. Büyüyeceğim, gelişeceğim ve ilerleyeceğim. Ne kadar zaman alırsa alsın. Çünkü başka bir seçenek yok. Çünkü eğer durursam olabileceğim her şeyi terk etmiş olacağım. Bugün asla pes etmeyen biri olmaya karar veriyorum. Bahanelerimden daha güçlü, korkularımdan daha dayanıklı ve şüphelerimden daha disiplinli olmayı seçiyorum. Çünkü büyüme bir seçimdir ve ben büyümeyi seçiyorum. Sekiz numara. İstediğimi elde edene kadar durmayacağım. Hayatta değer verilen hiçbir şey kolayca gelmez. Bir şeyi istiyorsam onun için savaşmaya hazır olmalıyım. Yol boyunca kaç engel çıkarsa çıksın. İşler zorlaştığında pes etmeyeceğim. Anlamsız dikkat dağıtıcılarla sapmayacağım ve odaklanmayı kaybetmeyeceğim. Başarana kadar ilerlemeye devam edeceğim. Birçok kişi yol zorlaştığında hayallerini terk eder. Heyecanla başlarlar. Ancak motivasyon kaybolduğunda taahhütleri de kaybolur. Ben o kişilerden biri olmayacağım. Ne kadar geç olursa olsun, kaç kere başarısız olursam olayım, süreçte ne olursa olsun önemli değil. Başarana kadar ilerlemeye devam edeceğim. Stoacılar başarının yetenek meselesi değil, azim meselesi olduğunu öğretirdi. Şans meselesi değil, direnç meselesi. Bazıları avantajla başlar ancak doğru zihniyete sahip değillerse geride kalırlar. Ancak durmayanlar ne olursa olsun zorlukları aşarlar, er ya da geç diğerlerini aşarlar. Şimdi pes etmek için çok uzaklara geldim. Daha önce zorlukları aştım, daha önce devam edemeyeceğimi düşündüğüm anlar yaşadım. Ama yaptım. Ve eğer daha önce yapabildiysem tekrar yapabilirim. Her karşılaştığım deneme beni daha güçlü, daha bilge ve daha kararlı hale getirir. Başarısızlık korkusunun beni durdurmasına izin vermiyorum. Başarısız olursam ayağa kalkarım. Düşersem tozu alırım ve devam ederim. Başarısızlık son değil, sürecin bir parçasıdır. Her hata bana bir şey öğretir, her engel beni gelecek için hazırlar. Anahtar disiplindedir. Motivasyonda değil, çünkü motivasyon gelir ve gider. Gerçekten önemli olan süreklilik, istekli olup olmadığımı önemsemeksizin gerekeni yapma yeteneğidir. Çünkü sonuçlar duygusal olarak gelmez, eylemle gelir. Yolun kolay olmasını beklemiyorum. Kısa yollar aramıyorum. Mükemmel bir anın olduğu fikriyle kandırılmam. An şimdi. Ve ilerlemeye devam edersem er ya da geç varacağım.
İlerlemeye devam ettiğim her gün hedefime bir gün daha yakınım. Ne kadar küçük olursa olsun her çaba toplar. İlerlemenin yavaş olması önemli değil, önemli olan sürekli olmasıdır. İtme, çabalama, ilerleme devam edeceğim. Kimse bana inanmasa bile, koşullar mükemmel olmasa bile, yol zor olsa bile önemli değil. Çünkü gerçekten bana inanması gereken tek kişi benim. Ve ben yapabileceğimi biliyorum, varacağımı biliyorum, başaracağımı biliyorum. İstediğimi elde edene kadar durmayacağım. Kolay olduğu için değil, hiçbir şeyin ya da hiç kimsenin beni durdurmayacağına karar verdiğim için. Numara dokuz. Başkalarının görüşlerinin hayatımı kontrol etmesine izin vermeyeceğim. Küçükken bize başkalarının ne düşündüğü konusunda endişelenmemiz gerektiğini öğretirler. Bize nasıl davranmamız gerektiğini, hangi kararları almamız gerektiğini ve hangi hayallerin gerçekçi olduğunu söylerler. Ama bugün bunun sona ereceğine karar veriyorum. Başkalarının görüşlerinin hayatımı kontrol etmesine izin vermeyeceğim. Eğer herkesi memnun etmek için yaşarsam asla gerçekten özgür olamam. Her zaman söyleyecek bir şeyi olan biri olacaktır, katılmayan biri, düşüncelerini benim üzerime empoze etmeye çalışan biri. Ama bu benim sorumluluğum değil. Hayatım bana ait ve onu nasıl yaşayacağıma ben karar veririm. Stoacılar, başkalarının ne düşündüğünü veya ne söylediğini kontrol edemeyeceğimizi, ancak onlara nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebileceğimizi söylerler. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilim. Doğru yönde gittiğimi bilmek için başkalarının onayına ihtiyacım yok. Uzun süre boyunca insanlar yargılama korkusunun esiri olmuşlardır. Birisi onlara iyi bir fikir olmadığını söylediği için önemli kararlar almaktan vazgeçmişlerdir. Birisi onları kendilerinden şüphe etmeye zorladığı için hayallerinden vazgeçmişlerdir. Ama ben bu istatistiğin bir parçası olmayacağım. Dış seslerin ne yapabileceğim veya yapamayacağımı belirlemesine izin vermeyeceğim. Başkalarının beklentilerini yerine getirmek için yaşamayacağım, kendi beklentilerimi görmezden gelirken. Başkalarının görüşleri sadece bu, görüşler. Bunlar mutlak gerçekler değil, takip etmem gereken kurallar değil, beni durdurabilecek engeller değil, birinin bana ne düşündüğü onun problemi, benim değil. Büyük bir şey başaran herhangi bir kişiye bakın. Her zaman onlardan şüphe edenler vardı, her zaman onları eleştirenler vardı, her zaman bunu yapamayacaklarını söyleyenler vardı. Ama onlar ilerlemeye devam ettiler. Başkalarının olumsuzluğunun bir engel haline gelmesine izin vermediler.
Her eleştiri, her olumsuz yorum, beni şüpheye düşürmeye çalışan her görüşü dinlersem hiçbir şey yapmazdım. Asla ilerlemeye cesaret edemezdim. Asla hayatımı değiştirmeye cesaret edemezdim. Ama bu olmayacak. Çünkü kim olduğumu biliyorum, ne istediğimi biliyorum ve hayatımın kimse başkasının elinde olmadığını biliyorum. Sadece benim. Herkesin beni anlamasına ihtiyacım yok. Herkesin beni desteklemesine ihtiyacım yok. Tek ihtiyacım olan şey değerlerime, ilkelerime ve kendi hedeflerime göre yaşadığımdan emin olmak. Bu andan itibaren dışarıdan onay aramayı bırakıyorum. Başkalarının ne diyeceği korkusuyla durmayacağım. Ayakkabılarımda yürümemiş olanların kuralları altında yaşamayacağım. Eğer başarısız olursam bu benim sorumluluğumdur. Eğer başarılı olursam bu benim kendime inanmaya karar vermemden dolayı olacaktır. Ama asla başkasının görüşünün benim ilerlememi engellemesine izin vermeyeceğim. Bugün hayatımın kontrolünü alıyorum. Başkalarının seslerinin benimkinden daha güçlü olmasına izin vermeyeceğim. Başkalarının beklentilerinin yolumu belirlemesine izin vermeyeceğim. Çünkü hayatım hakkında gerçekten önemli olan tek görüş benimki. On numara, her gün dünden daha iyi olmak için çalışıyorum. Mükemmel olmayı aramıyorum. Her şeyin ilk seferde doğru gitmesini beklemiyorum. Sadece net bir hedefim var. Dünden daha iyi olmak. İlerlemenin yavaş olması, yolun zor olması veya yorgun hissettiğim günler olması önemli değil. İlerlemeye devam ettiğim sürece kazanmaya devam ediyorum. Gerçek rekabet başkalarıyla değil, kendimle. Kendimi başkalarıyla karşılaştırmıyorum. Başarımı başkalarının başarısıyla ölçmüyorum. Tek referans noktam dün olduğum kişi. Eğer bugün daha güçlüysem, daha disiplinliysem, daha bilgeysem, o zaman doğru yoldayım. Stoacılar büyümenin sürekli bir süreç olduğunu söylerdi. Son bir noktaya ulaşmak değil, her gün biraz daha iyileşmek meselesi. Bazen kolay olacak, bazen acı verecek ama attığım her adım ne kadar küçük olursa olsun toplar. Yaptığım her çaba bir iz bırakır. Geçmişte yaptığım hatalarda, kaçırdığım fırsatlarda takılı kalırsam ilerleyemem. Geçmişte ne olduysa üzülüp durmam. Öğrenirim, ayarlarım ve devam ederim. Çünkü gerçekten önemli olan şimdi ne yaptığımdır. Büyüme zihniyeti basittir. Bugün en iyisini yapıyorum ve yarın daha da iyi yapacağım.
Hedefimden ne kadar uzakta olursam olayım, her gün biraz daha yaklaşıyorum. Dev adımlar atmama gerek yok. Sadece ilerlemeye devam etmeliyim. Bahaneler yok. İyileşmek istiyorsam işi yapmalıyım. Sadece istemek yeterli değil. Sadece düşünmek yeterli değil. Gerçek değişim eylemle gelir. Bazı insanlar hemen sonuç arar ve göremeyince pes ederler. Ancak ben büyük değişimin zaman alacağını anlıyorum. Anahtar hız değil, tutarlılıktır. Sabırsızlığın beni terk etmesine izin vermiyorum. Her gün yeni bir fırsattır. Dün başarısız olduysam bugün tekrar deniyorum. Dün tereddüt ettiysem bugün daha fazla güvenle ilerliyorum. Dün düştüysem bugün daha güçlü bir şekilde kalkıyorum. Nereden başladığım önemli değil. Kaç kez başarısız olduğum önemli değil. Önemli olan devam etmektir. Başarı yetenek veya şans meselesi değil. Günlük çaba meselesi. Diğerlerinin yapmaya istekli olmadığı şeyleri yapma meselesi. Kendi büyümemle ilgili taahhüt meselesi. Eğer bugün dünden biraz daha fazla çaba gösterirsem, eğer bugün disiplinim, zihniyetim ve karakterim üzerinde çalışırsam, o zaman zaten kazanıyorum. Geriye bakıyorum ve ne kadar ilerlediğimi görüyorum. Artık aynı kişi olmadığımı biliyorum. Her gün kendimin en iyi versiyonuna biraz daha yaklaştığımı biliyorum. Bu yüzden ne olursa olsun, ne kadar çok engel çıkarsa çıksın, dünden daha iyi olmak için çalışmaya devam edeceğim. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.